Neredeyiz biz?
Amına koyayım ya.
Neredeyiz biz?
Oğlum iyi gösteriyordu.
Ben gelin takip edin beni. Gemiye gelin, bir gemiye gelin.
Çok iyiymiş abi.
Gemiye gelin.
Bayağı abi.
Süpermiş.
Herkes gemiye gelsin, sırayla gideceğiz, tamam mı ya? Peş peşe böyle. Gelin.
Tamam.
Gelin hadi arkama geçin.
Hadi.
Gelin takip edin beni. Koşmayın. Ben biliyorum yolu.
Beyler kendinizi kaybetmeyin.
Aynen kaybetmeyin.
Ya Veysel amca nerede?
Gel abi gel gel gel. Gel gel gel.
Sen Veysel amcayı gördün mü Samet?
Yok kanka görmedim. Dur, buradan aşağı inme. Güle güle.
İnmedim.
Oğlum hepimiz öleceğiz lan.
İnmiyorum. Senin ananı sikeyim ben. Senin ananı sikeyim. Amına koydum ya. Senin ananı sikeyim. Senin ananı sikeyim. Samet.
<laughs> Bozayım mı oyunu? Bozayım tekrar açayım.
Abi hepimiz öldük.
Boz öldü.
Hepimiz öldük.
Veysel amcayı bulmam lazım.
Sedat da geliyor şimdi.
Böyle olur mu?
Bak
<laughs>
Veysel amca nerede?
bakayım.
Ölsünler bunlar da bozacağım oyunu.
<laughs>
Oğlum gelmeyin dedim bir de hepinize. Hepiniz atladınız aşağıya.
Sedat niye ölmedi?
Bey. Ananı sikeyim.
Oğlum bunlar niye ölmüyor?
Bey.
Zıplıyorlar.
Veysel.
Aa, Batu oldu.
Burada Bey.
Oha buldu lan adam.
Sel.
De.
Veysel.